Merhaba.
Günaydın.
Yardırın. Yardırın. Memeye.
Evet arkadaşlar, köpekler sabah kahvaltısına geldiler. <laughs> Acıkmış hepsi. İkinci part, <laughs> ikinci parti geliyor. Üçüncü partiymiş. <laughs> Evet. Özgürlüğüne kavuşan memeye doğru koşuyor. <laughs> Sese bak, çok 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 çok. Güneşleniyoruz. Kamber uyanmaya çalışıyor şu anda. Oğlum. Akıllı oğlum benim. Sabır abidesi. Hala uyanamadı la bu Altuğ Bey.
Ne yapıyorsun Kamber? Ne yapıyorsun? Bu. Bu. Tontiş.
Sev, sev. Sev diyor, sev, sev. Sev diyor, sev, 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 sev. Tosun seni. Tosun seni, tosun, tosun.
Beni sal diyor sanki <laughs> reis.
Yani salacağım da şu pamuk bir emzirsin de. Cidden seni sevmiyorum ben. Şuna bak lan, anında üstümü nasıl batırdılar ya.
Evet, kar cezalıymış arkadaşlar. İki gün gelmemiş psikopat.
Bak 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 nasıl, nasıl utanıyor bak. Kar, kar, kar.
Şu an utangaç modundayız.
Ne oldu kız? Ne oldu kız?
Şu an
<laughs> Ne oldu kız? <laughs>
<laughs> ya öyle kaçarsan bağlarlar işte.
Ne oldu? Eline bakayım dur. Dur ayağına bakayım dur.
<laughs> Şu anda mahcup biraz arkadaş.
Eşek kızım benim, eşek. Eşek kızım benim, eşek. Eşek kızım benim, eşek.
Kar nereye gitti sen iki günler?
Ha?
Psikopat.
Geleceksin mi bir daha? Gel. Eşek. Küçük gibi oldun kız, küçük. Böyle bir kız mı olur? Ha? Beygir muhalla. Beygir muhalla. Böyle kız mı olur? Kurtlara bak kurtlara. Kurtlara bak kurtlara. He. He. <laughs> Puta bak. Puta bak puta. Puta bak puta. Eşek sıpası. Pati ver. Pati ver pati. Eşek. Pati ver.
Bugün salma bunu reis, cezalı olsun. Bak.
<laughs> Kızım. <laughs> Rahattır. Sert hareketler yapma bana karşı. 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 Niye korkuyorsun kız? Eşek kızım benim. Eşek kızım benim. Vallahi öyle sert ki bu Hasan.
Taş gibi değil mi?
<laughs> Sev sev. Sevmeyeceğim seni. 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 Isıracak mı kız? Isıracak mı kız? Isıracaksın mı beni? Isıracaksın mı beni? Eşek kızım benim. Oh. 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 Ayağını. Bakayım bir ayağını. Seni salmadım mı ben? Seni salmadım mı ben?
Cesur çalılarda geziyor.
Kar. Evet, yavruları saldık. Hasret gideriyorlar herhalde şimdi.
<laughs> Aynen. Nesrin'le Cesur.
Dur lan.
Pamuk.
Pamuk da geldi. Pamuğu da çekelim arkadaşlar.
Doyurdun mu kız eniklere?
Pamuk yavruları doyurdu.
Doyurdun mu eniklere? Doyurdun mu eniklere?
Benim gölgem çıkıyor biliyor musun?
Ha. Kızım. Doyurdun mu enikleri kız? Ne yapıyorlar senin enikler? Ha? Ne yapıyorlar senin mikroplar?
Pamuk yavruları büyüttü arkadaşlar.
Kameri salalım mı? Geçeceğim mi kamerayla? Gel salalım kamerayı da gel gelsin. Gel salalım kamerayı.
Hadi koş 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 koş.
Nesrin hayır gel. Nesrin.
Ne diyor sana?
Gel kız buraya. Gel gel.
Yok, kuyruğunu boyamış mı?
Kendi lekesi, doğum lekesi. Nesrin bak bak bak.
Benim kızıma benim. Ya kızım gel. Gel Nesrin gel. Gel Nesrin gel. Öğrendi lan Nesrin'e.
Ne? Ne yapıyorsun? Ver, ver.
Pasta mı kestin? İyi. Biz de kalktık sabah sabah oyun oynuyoruz. Güzel laflar.
Zenciler de kalk da alo.
Şahin Nesrin.
Kaç kaç
Bak oğlum. Şşt, şşt, hayır Nesrin. Nesrin.
Evet.
Ee, sola, o, sola at bastı. Bir ay at bastı. Ne o? Ha,
Ne?
Ama böyle böcek geldiğini haberi yok.
Evet, eniklere yal hazırlıyoruz. Yal değil, daha doğrusu mama. İçinde ne ararsanız var. Yumurta bile kırdık o derece, değil mi Altuğ Bey?
Aynen. Beş yumurta.
Herkes sırasını bekliyor bu arada. Bir kaos yok. <laughs>
Amber ne haber?
Pamuk yavruların başında hiç ayrılmıyor. Böyle burada yirmi dört saat nöbette.
Az önce Şahin vardı, gördün mü?
Aynen. Yavrular acıktılar. Sabırsızlanıyorlar.
Kokuyu aldı onlar da ona yapıyorlar.
Evet, mamanın kokusunu aldılar.
Evet. Şu anda başladı ve pamuk hop içeriye girdi. Birazdan mamayı yerler, annelerine devam ederler değil mi Altuğ?
Aynen. Tatlı niyetine de pamuğu emiyorlar. Pamuk ne o, ağzını sarmadı mı bu sefer?
Aynen. O çocuk maması sana göre değil.
<laughs>
Bir de sese bakıyor ha, başka bir şey var mı diye.
Yokladı poşet ha. Poşet sesi. Ne bakıyor? Yokladı içeri gibi.
Gördüğünüz gibi ses kesildi. Hiç ses yok.
Ciyaklama, bıraklama.
Hiçbir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, mamayı yiyen annesine saldırıyor şu anda. <laughs> Bir tane kaldı. Bu pek süt sevmiyor herhalde. <laughs> Tek kalmış orada.
Nasıl zorluyorlar artık. Bak yamyamı görüyor musun? En son mamayı bitirdi. Anneye de saldırdı.
Kamber yanaşmadan.
Cesura bak. Oh yat. Biblo gibi yatar orada.
Bir milyon ki keyfine. Bir milyon ki keyfine.
Evet arkadaşlar, Altuğ Bey'le yürüyüşe çıktık. Şöyle onu da çekeyim. Nefesimiz yeterse akbaşlarla bir yürüyeceğiz.
Onlar önden önden
Akşam güneşiyle beraber. Bunlar bizden önce gittiler. Şöyle araziyi çekeyim size. Alabildiğine uzun bir ova burası. Çiftliğin arkası. Burada akbaşların alanları zaten. Altuğ Bey saldığı zaman direkt buraya gelip alanı kontrol ediyorlar değil mi Altuğ Bey? Sen de konuş.
hem kontrol hem şey işaretliyorlar.
Kamber her yeri işaretliyor burada.
Haber orada komple gitti bak, devriyedeler gene.
Devreye atıyorlar. Çok uzaktalar ya hiç. Ben zoomlayayım şimdi size.
Cesur bizde. Cesur. Hani oğlum?
Cesur. Cesur bir şey yiyor ama biz de çözemedik. Bir şey yakaladı. Kütür kütür götürüyor. Ne yedi? <laughs> Ya kuş yakaladı ya fare yakaladı.
Kuş vallahi.
Biz de bilmiyoruz.
Bak kırmızı ayağı var kuş.
Evet arkadaşlar. Akbaşlar geliyor.
Gel gel gel.
Bu alan komple onların değil mi?
Aynen.
Kimseyi sokmuyorlar bu arada. Bu arada. Onu da söyleyeyim. Burayı sahiplenmişler, işaretlemişler.
Bak bak bak. Bak. Bak.
Şu...
Onlar köpek sesi duydu ya, ona gidecek bak. Bak bu yana da.
Bunlara <laughs> nefes yetecek gibi değil arkadaşlar. <laughs> Biz yorulduk. Akbaşlar yorulmadı. Şu anda inanılmaz bir mesafeye gittiler. Nokta kadar kaldılar. Evet, tarlaya geldik. Mısır tarlası gibi. Pamuk bir şey yakaladı. Onu çekebilirsek Pamuk'un yanına gidiyoruz. Ne yakaladığını da bilmiyoruz. Büyük ihtimal biz gelene kadar mideye indirmiştir ama
Koyun ayağı bulmuş.
ayakmış arkadaşlar.
Koyun ayağı bulmuş.
Kemiği kütür kütür yiyor bu arada.
Az önce o tuttu da ben.
<laughs> Yorulduk arkadaşlar. Akbaşlar geri döndü. Altuğ Bey de yoruldu. Onu da çekeyim şöyle. Şimdi misafirleri var Altuğ Bey'in. Bir tane arkadaşa yavrulardan birini mi vereceğiz Altuğ Bey?
Aynen. Dişilerden.
Dişilerden birini vereceğiz. Onlar geldiler. Şimdi onları karşılamaya gidiyoruz. Köpeği verirken de onların bir videosunu çekeriz. Birkaç fotoğrafını çekeriz. Hadi gidelim.
Ha bunlar şu üçü şeydi. Bak bu dişi. Dişi olanları koyayım da istediğini al.
Abi hiç, hayır hayır hiç şey yapma. Sen tamam tamam hiç elleme.
Ha?
Tamam tamam. Böyle şey mi olur ya? Şansa kadere kim geldiyse de.
Ha. Şu işaretli olanları şey yaptılardı da o işaretsiz de işaretlemeye başladıydım ben. Bu da dişi.
Bak şu işaret var abi.
Ha. Yok onda yok işte işaret.
Ha tamam.
Onu ben şey yaptım. Onun kimliğini de vereyim ben sana dur.
Altı abimizin saf akbaş yavrularını Allah bize de büyütmek nasip edecek inşallah.
Evet.
Amin.
Ay kız.
İsmi de belli mi?
İsmi belli Ay kız.
<laughs>
Fıstık.
Yes.
Evet Altuğ Bey, bir köpek daha gidiyor.
Evet.
Bir şeyler söyle bakalım.
Kürşat arkadaşımıza şey oldu. Daha önce köpek şey bakıyordu zaten Kürşat'ta. Şeyle. Tüyünce hayrını görsün, tüyünce <laughs> ömrü olsun.
İnşallah. Amin amin inşallah.
İnşallah. Evet, yavrulardan biri gitti.
Ha, onu arıyor.
Kaldık sekiz. Evet Altuğ Bey, yavrunun biri gitti.
<laughs> Evet.
Allah kavuştursun.
Sağ ol. <laughs> Yo, iyi yere ama hani Görkemler de daha önce köpek şey bakıyorlardı. Besliyorlardı. İyi.
İyi yere gitti diyorsunuz yani.
Ha. Yürüyebileceği, şey yapabileceği bir yere.
Pamuk. Pamuk'un bir yavrusu gitti.
He?
Kaldı sekiz.
Kız. Yavrunu verdik. Hadi gözün aydın. Hasanların, bu Hasanlara gidecek.
Arkadaşlar misafirlerimiz var çiftlikte her zaman olduğu gibi.
Erkek. Adam, adam.
Eniklere bakıyorlar, fotoğraf çekiyorlar.
Neden?
Günümüz böyle geçiyor işte. Bugün de akşamı yaptık. Altuğ Bey'le beraber. Pamuk bugün biraz sinirli.
Doğduğu günden beri bana saldırıyor.
Hem bir tane yavrusunu verdik, bir de diğerlerini yaklaştırmak istemiyor.
Aynen. Bu da benim şey.
Güzel bir gün daha geçirdik.
Benim kız.
Kendinize iyi bakın.